Merhaba arkadaşlar. Bulut bugün size gitar çalmak istedi. Bir daha çal bakalım anneciğim. Gitar bir tık ağır. O yüzden biraz zorlanıyorsun. Bence onu artık yerine koyabilirsin.
Koydum.
Bulut bence bugün tek oynamayalım.
Düşüyor.
Kuzey'le beraber oynayalım. Ne diyorsun?
Anne şu düşüyor. Başka yere koyuyor.
Oraya koy.
Şuraya koy.
Tamam, işte bu kadar.
Anne.
Efendim?
Evin şeyine bakalım. Bir şey var mı bizde? Anne abim var.
Aa, Kuzey buradaymış. O zaman bugün beraber çok güzel bir oyun oynayalım.
Anne. Çatıda bir şey var.
Efendim? Aa, çatıdaki o sarı şey de ne?
Benim elimdeki o çatıdaki onun kardeşi.
Aa, Bulut hemen kurtar onu.
Hayır. Tamam kurtarıyorum.
Çabuk kur.
Ben geliyorum.
Evet, Spiderman geliyor arkadaşlar.
Hayır yok.
Ve aldı, kurtardı. Bravo sana Spiderman. Ama zürafayı düşürdün. Onu kaldır. Ah, kaldırım. Aferin. O zaman bugün uzun zamandır oynamıyoruz. Arabalarla oynayalım mı, ne dersiniz?
Evet.
Evet.
Tamam. O zaman Kuzey ne yapalım? Kule kurup arabaları devirelim mi?
Olur, çok güzel olur.
Arabalarla. Tamam. O zaman hadi bakalım Bulut.
Anne arabalar yağdı.
Aa, arkadaşlar arabalar nerede?
Bunlar mı?
Hayır, onlar ahşap bloklarımız anneciğim.
Anne yaparsak ne canlanır?
Ne canlanır? O zaman
Anne.
evet anneciğim.
Şunlardan adam yaparsak canlanır. Evet.
Ya sen çok çizgi film izliyorsun.
Evet.
Evet, tamam. Arkadaşlar Bulut arabaları bulamadı. Belki Kuzey bulabilir. Bak bakalım anneciğim çekmecelere.
Abi şunlara baktım hiçbir şey yok.
Allah Allah. Arkadaşlar bizim küçük arabalarımız vardı. Kocamanlardı. Çoktu. Hiçbirinde yok mu anneciğim?
Yani görünüşe göre yok.
Kapının arkasına bakın bence. Sizi şapşikler.
Anne.
Ya anne,
Bak işte orada alt tarafta. Onları yavaşça yere koy anneciğim. Arkadaşlar arabalarımız çok fazla gelmeye başladı. Artık çekmecelere sığmıyor. Mecburen kutuya koyuyorum ben onları.
En sevdiğim beni sever misin?
Evet, çek anneciğim onu. Çek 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 çek.
En iyisi şu.
Tamam. Şimdi oyuncak leğenini geri yerine koy anneciğim. Oyuncak leğenini yerine koy. Evet.
Anne şu en iyisi.
Şimdi renkli blokları nereye yapacaksınız onu söyleyin. Arabaları sonuç itibariyle kaydırmanız lazım.
Anne.
İsterseniz böyle.
ben şuraya geçelim.
Halıda kaymaz ama arabalar. Bir sür bakayım halıda gidecek mi araba? Bir tane araba al anneciğim kutudan.
Anne ben aldım.
Bir saniye, ben burada deneyeceğim.
Dene bakalım. Bak halıda gitmez. Hadi halıyı toparlayalım. Gelin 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 gelin. Evet arkadaşlar, halımızı çok seviyoruz ama ne yazık ki olmuyor. Halıyı toplamamız lazım.
Anne ben de
Önce evi.
Hadi çekil.
anne ben de şunu kaldırayım.
Aferin anneciğim. Sıra sana geldiğinde. Evet kaldır Kuzey. Kaldır kaldır. Bence ben tutayım anneciğim. Ben tutayım. Çık oradan. Katla Bulut. Katla Kuzey. Katla katla. Kardeşleriniz.
Önüme geldi ya.
Evet ya. Şimdi bunu bırakalım ve bıraktım.
Anne şunu bırak.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi kolay.
Anne biraz tut. Böyle gidelim.
Tamam. Şimdi ahşap blokları oraya kuralım. Hadi bakalım şimdi kutudan arabaları alalım.
Anne ben böyle
Nasıl yapacaksın?
yapacağım.
Oradan mı devireceksin? Yok canım. Ta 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 tan ve olmadı.
Anne.
Hadi bakalım o zaman önce renkli blokları buluyoruz. Evet arkadaşlar, biz renkli bloklarımızı kurduk. Şimdi Bulut ve Kuzey ne yapacaklar? Onun içinden 3 tane araba seçecekler kendilerine.
Arabalarımı
Seçin bakalım.
seçtim.
Kuzey bir tane seçti bile.
Ben de.
Sen de hadi ikinciyi seç anneciğim. Önce arabalarınızı seçiyorsunuz. Sonra yarışacağız.
Anne.
Efendim?
Şunları ben istiyorum.
Onları devireceğiz. Hadi sen gel buradan şimdi arabanı seç. Bulut, Kuzey neler seçiyorsun? 3 tane tamamladın mı?
Şu an ben bunu bırakacağım.
Anne ben şunları aldım.
Tamam. 1, 2, bir tane daha seçmen lazım Bulut.
Ya da
3 tane araba seçeceksiniz.
Daha iyi. Ben 3 tane seçtim.
Tamam. O zaman önce kim başlıyor? Bulut mu Kuzey mi?
Ben taş kağıt makas yapalım.
Önce hadi taş kağıt makas. Bulut.
Bulut.
Siz anneciğim sonra taş kağıt makas yapalım, tamam mı?
Taş, taş, kağıt, makas.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ilk atışımızı Bulut yapacak. Geliyor, geliyor, geliyor. Ve birincisini devirdi. Sıra ikincisinde. Haydi bakalım. Bir. Paris çekil oradan. Paris engelledi. Bir daha atabilirsin. Paris engelledi. Evet. İkinciyi de devirdik arkadaşlar. Sıra üçüncüsünde. Wow! Bulut 3'te 3 yaptı. Şimdi bloklarımızı düzeltelim. Bulut arabalarını alsın. Sıra kimde? Sıra tabii ki de Kuzey'de. Bulut arabalarını al anneciğim.
Kazanma şansı hiç yok. Rüzgarlı araba var.
Hadi bakalım. Paris çekil oradan.
anne yavrum çıkmış.
Hadi bakalım. 1, 2. Wow! Sıra Kuzey'in ikincisinde ve 3'te.
Hayır.
Evet, 3'te 2 yaptı arkadaşlar. <laughs> Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
En büyük kuleyi yapıp devirebilirsiniz isterseniz.
Ne?
Evet.
Şuna bak bile.
Wow. O zaman arkadaşlar biz en büyük kuleyi yaparken siz bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Anne.
Evet arkadaşlar, siz kanalımıza abone olup videomuzu beğenirken biz büyük bir blok koyduk. Şimdi Kuzey'in de Bulut'un da tek araba hakkı var. Hadi bakalım seçin, tek bir tane araba seçeceksiniz. Seç arabanı. Yine aynı araba. Tamam, o zaman önce kim başlıyor?
Bana.
Kuzey başlıyor. Bulut sana ne oldu? Ne oldu Bulut? Ne yapıyorsun? Hadi gel.
Canım sıkıldı.
Oyuna küsülmez. Hadi gel, çok güzel bir oyun oynuyoruz bak. O zaman ben abinle devam edeceğim. Abinle oynamaya devam edeceğim. Şaka. Hadi seç.
Anne.
Efendim?
Şunu dökelim mi?
Hayır. Sakın, önce yarışıyoruz. Hadi bakalım. Kiminki? 1, 2 ve 3. Wow! Arkadaşlar Kuzey devirdi. Şimdi Kuzey o elindekini bırakıyor. Hemen kuleyi düzeltiyor. Şimdi Bulut atacak arkadaşlar. Hadi bakalım Kuzey. Bulut sen hangi arabayı seçtin anneciğim? Bence büyük bir araba seçmelisin. Çünkü kule ağır. Gel buradan büyük bir araba seçelim. İtfaiye arabası olabilir. Asker arabası olabilir. Onu mu seçeceksin? Tamam abisi, olduğu kadarıyla. Hepsini yapmak zorunda değilsin anneciğim.
Ben yapacağım kırılacak
Ama
Tamam.
hepsi.
gerçekten oluyor böyle olur.
Öyle olsun, tamam. Hadi bakalım Bulut, şimdi sıra sende. Evet arkadaşlar, Bulut bakalım devirebilecek. Nasıl yani? Sürdük mü şimdi biz o arabayı? Aşk olsun. Böyle oyun olmaz ama.
Tam tersini yaptı, attı.
Üzülürüm. Evet, yapılır mı hiç?
Robot.
Robot gitmez. Robot gitmez anneciğim, robot yürür.
Güzel.
Senin, aa bak o sarı araba olur işte o.
Selin'in arabası.
Evet, Selim'in arabası arkadaşlar. Arkadaşının hediyesi. Gönder bakalım. 1, 2. Wow!
Hayır, kırılmadı.
Kırılmayacak ama sen ona değdin anneciğim. İlla kırmana gerek yok.
Kırıldı mı?
Evet. Bulut seç artık anneciğim.
Bulut, anne bence Bulut oyuncaklarını seçelim. Bence bunu dökelim ve bir sürü oyuncağımız olsun.
Hadi yapın bakalım. Ne yapacaklarmış? Dökeceklermiş arkadaşlar. Sonra biliyorsunuz ki kendileri toplayacak. O zaman şimdi bu arabalardan ne yapalım? Ne yapalım bu arabalardan?
Bir konvoy yapalım.
Aa, hadi bakalım sırayla dizelim. Büyükten küçüğe ikiniz ayrı ayrı dizin. Sonra konvoylar birleşsin, tamam mı?
Arkadaşlar başladılar bile, beni duyan yok, tamam diyen bile yok. Hadi o zaman. Aa, bakın ne oyuncaklarımız varmış arkadaşlar. Böyle ben de konvoy yapacağım. Beyaz bir tır. Böyle bir arabamız. Aa, burada bir itfaiye arabası varmış. Ay, siyah vos vos de çok severim. Bulut sen ne yapıyorsun?
Aa, ev yapıyorum.
Bulut ev yapıyor arkadaşlar. Kuzey konvoyu yapmaya devam ediyor. Şimdi Kuzey ile konvoylarımızı birleştireceğiz. Evet, araya ben robotu da sıkıştırdım. Bir Paw Patrol. Onu da koydum. Aa, başka neler neler varmış ya.
Bak anne, böyle yaparsanız devirmez.
Evet. Evet, devrilmez. Arkadaşlar Waffle ve Paris de geldi bize yardıma. Wow, bu Kuzey iki sıra yapmışsın.
Evet.
Kocaman yapmış arkadaşlar. Benimki daha tek sıra. Paris bana yardım etmen lazım kızım. Yardım gerek anneye. Hadi bakalım şimdi dizelim. Kocaman bir. Evet, Batman'in arabasını koydum arkadaşlar.
Anne!
Paris çekil oradan.
Anne!
İşte Bulut'la konvoy, Kuzey'le konvoylarımızı birleştirdik.
Anne!
Efendim.
Ay.
Efendim anneciğim.
Aa,
Söyle.
bir şey yapıyormuş.
Tamam sen yap, biz abinle konvoy yapıyoruz. Sonra hep beraber oynayacağız bunlarla. Evet arkadaşlar, Kuzey'e iki sıra konvoy yapıyor. Bütün arabaları diziyoruz şu anda. Ben de buradan devam edeceğim. Kırmızı araba, pembe küçük bir araba, ay sarı bir araba. Arkadaşlar her renginden varmış gerçekten. Bulut ve Kuzey'in bebeklik oyuncakları. Diziyorum.
Anne hele şu.
Hangisi?
Bu benim abimin ilk verdiği şeydi.
Ton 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 ton.
Evet, evet arkadaşlar.
Anne!
Efendim.
Anne!
Wow, Bulut kocaman bir kule yaptı arkadaşlar.
Anne!
Efendim.
Şu yapıştırmacı.
Aa, tamam.
Evet. Sana göstereyim mi?
Arkadaşlar biz ev değiştirdik. Tadilatlarımız çok oldu. Tabii ki de Bulut da bunun etkisinde kaldı. Yapıştırıyor şu anda. Bulut usta oldu. Sen usta oldun galiba Bulut. Evet. Biz de konvoy yapıyoruz. Waffle içinde geziyor konvoyun. Hadi bakalım Kuzey, devam et konvoya.
Anne!
Bütün arabaları diziyoruz.
Anne!
Efendim?
Yapıştıracak bir şey arabayı.
Tamam sen yapıştır anneciğim, evet. Hadi bakalım.
Anne araba sıkıştı.
Aa, ne yapacağız peki araba sıkıştıysa?
Gidiyor yavaş yavaş.
Ay insin yavaş yavaş o. Yavaş yavaş insin.
Çok hızlı gidecek birazdan.
Arkadaşlar kocaman bir konvoyumuz oluyor, hem de iki sıra.
Anne!
Devam Kuzey. Efendim Bulut.
Kendi gidiyor.
Nasıl kendi gidiyor?
Hızlı gidiyor.
Aa. Aa, aa, uçan araba. Uçan araba arkadaşlar bu. Yapacak bir şey yok. Uçtu araba. Aa, düştü. Waffle çekil anneciğim, korkma ondan.
Anne!
Efendim?
Efendim, bir tane daha mı uçan araba var yoksa? Yeşil bir araba.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kuzey'in konvoyu az kaldı.
Ateşi çıkıyor olan işte.
Bitmek üzere. Kimin ateşi çıkıyor?
Şunu.
Hadi canım. Uçan arabanın ateşi mi çıkarmış?
Bak çıkıyor.
Anne bence motoru patlıyor diyor, yani motoru yanıyor diyor olabilir.
Ha, o olabilir. Evet, doğru söylüyorsun anneciğim. Ben öyle düşünmemiştim. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey dizmeye devam ediyor. Az kaldı. Hadi Kuzey'im. Güzel güzel dizelim. Sonra bunlara bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım şimdi dizelim. Sizler videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bizler konvoy yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım konvoydan sonra neler yapacağız. Hadi bakalım şimdi konvoyu diziyor. Kuzey bitirmek üzere.
Ortaya da birkaç araba koyacağım.
Bulut etraftakileri de getiriyor.
Ortaya birkaç daha araba koyacağım.
Evet, ortaya da birkaç tane daha araba koyacak Kuzey.
Çünkü bir daire daha yapmam mümkün değil.
Waffle çekil oradan.
O yüzden şuraya.
Evet, alanımız daraldı arkadaşlar.
Anne.
Efendim?
Ben şuraya yapıştıracağım çünkü
Yapıştır anneciğim.
Ve işte oldu.
anne.
Ta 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 tam. İşte arkadaşlar.
Anne.
Kocaman bir konvoy yaptık.
Anne.
Efendim Bulut?
Hem de bitmez.
Şunu yapıştıracağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, konvoyumuzu yaptığımıza göre Kuzey'in çok güzel bir fikri var. Ne yapalım Kuzey?
Anne bence bu şeyleri bu kepçeyle alıp kovaya geri dolduralım.
Kesinlikle arkadaşlar, şimdi kepçeyle arabaları alacağız. Kovasına geri koyacağız. Böylece oyuncaklar dağılmamış, anneler de çok mutlu olmuş olacak. Hadi bakalım.
Ah.
Şimdi Kuzey büyük kepçeyi aldı arkadaşlar.
Ah.
Anne.
Büyük kepçeyle beraber hepsini bu kutunun içine dolduracak.
Aha.
Kepçeyle hepsini ortaya biriktirebilirsin. Sonra hepsini elimize toplarız anneciğim.
Dın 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 dın.
Evet, şimdi ay düştü. Düştü arkadaşlar. Bulut, arkadaşlar Bulut bize küstü. Bulut bize küstü. Acaba neden küstü? Söylemek ister misin Bulut?
Söylemeyeceğim.
Bence de söyleme. Arkada da waffle var, dikkat et. Oyunumuzu da bozma. Hadi anneciğim topla şimdi kepçeyle.
Bozacağım. Aldım bir tane.
Kepçeyle topla anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey farklı bir yöntem deneyecek. Evet. Bulut da şu an küsmüş durumda. Evet. Bu yaptığı kuleyi de oraya koymuş. Filin kulağına sokmuş. Çok güzel olmuş.
Anne yapıştırıcı.
Evet.
Tamam.
Yapıştırıcı açtım.
Evet, şimdi büyük kepçeyle bütün arabaları ortada toplayacağız arkadaşlar. Kutunun yanında da toplayabiliriz. Sonra da hepsini kutuya atacağız. Evet, hadi bakalım Kuzey. Aferin anneciğim sana. Kepçe çalışsın. Çalışsın kepçeler arkadaşlar. Biraz da o yoruldu, diğer kepçeyi dene anneciğim. Diğer kepçeyi de alabilirsin. Diğer kepçeyi de dene. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Tamam.
Şimdi o zaman ben de biraz yardım edeyim arkadaşlar. Kuzey çok yorulacak böyle. Evet. Tamam. Şimdi önce bence bunları toplayalım.
Evet, ilk önce bunları toplayalım. Sonra ikili konvoy.
Evet, sonra da ikili konvoy. Hadi bakalım kaç saniyede toplayacaksın? Yavaşça atıyoruz. Oyuncaklarımızı kırmıyoruz. Sen de kaydırak çiçeği orada dur, tamam mı? Sakın abine yardım etme. Abin tek başına yapacak. Hadi bakalım anneciğim. Haydi bakalım. Şimdi Kuzey tek tek sepete atıyor arkadaşlar bunları. Sarılar, maviler, kırmızılar, pembeler, turuncular. Hangi renk, hangi boy isterseniz. Hepsi 9 yıllık oyuncaklarımız bizim. Kuzey'in bebekliğinden beri aldığımız. Yavaş anneciğim. Evet, şimdi sepetimizi dolduruyoruz. Evet ve Bulut kaydırıyor arkadaşlar. Bulut çok kızgın.
Çok sinirliyim.
Çocuklar sinirlenemez. Çocuklar kızgın olamaz. O yüzden in bence. Annelerini üzen çocuklar da hiç iyi olmaz. Asla mutlu olamazlar.
Sinirliyim.
Sinirlisin, düşeceksin ama az kalsın da otur bence. Tamam mı?
Hayır.
Abin doldurmak üzere. Hadi doldur anneciğim. Az kaldı. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Kuzey'e ben biraz yardım edeyim şu kırmızı arabayı, pembe arabayı. Evet. Ve buradakileri hepsini atıyorum. Ay, arka kanatlar da buraya kadar gelmiş. Şimdi kovamızı ikili konvoyun oraya götürelim.
Çok sinirliyim.
Hadi bakalım getir anneciğim. Evet arkadaşlar, en son bunlar kaldı. Toplayalım annem. Topla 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 topla. Evet arkadaşlar, kepçe geldi, polis arabası, motosiklet, ne varsa sil de süpürdü. Hepsini topluyor. Bulut'a bakar mısınız? Bulut ne yapıyorsun? Bulut cezalı. Bulut cezalı arkadaşlar. Çünkü oyuncaklarımızı atmıyoruz. Bu hareketleri sevmiyoruz. Evet, bitti mi anneciğim? Az kalmış. Haydi bakalım.
Gayret.
Dolduruyoruz. Doldur, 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 doldur. Motosikletimizi de koyuyoruz. Otobüsümüzü de koyduk.
Ve bitti.
Ve ta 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 tam. İşte toplandı oyuncaklar. Aferin anneciğim, muhteşemsin.
Toplanmadı.
Atma anneciğim.
Atacağım.
Akıllı benim oğlum, hiç atmaz. Hep annesinin sözünü dinler. Hadi gel bir tane.
Gel.
Hadi gel.
Atma.
Çekil anneciğim oradan.
Atma.
Evet arkadaşlar, Bulut da şimdi attıklarını toparlayacak. O zaman
Hayır, toplamayacağım. Çok sinirliyim.
tamam, Bulut çok sinirliymiş. O zaman biz ne yapıyoruz? Bulut'la oynamamaya devam ediyoruz. Kuzey, arkadaşlara ne söylemek istiyorsun?
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, bay bay arkadaşlar.